Yani ben oyunda böyle görüneceğini düşünmüyordum ya.
<laughs>
<laughs>
Bakayım abi sana.
Açamıyorum utancımdan.
<laughs> Ne göreceğim acaba?
<laughs> Oğlum ne gülüyorsun daha söylemeden? Aa da
Tahmin edebiliyorum hani nasıl bir komik. <laughs> Ya sana.
hiç olmamış değil mi?
Aç bir aç büyüt şunu.
Bunu
<laughs>
<laughs> bayağı olmamış değil mi bu ya?
Abi yok olmamış bu bu arada. Harbiden olmamış yani. Daha baksana Allah işte.
Beni yapay zeka niye böyle biraz yumuşak yapmış ya?
Bu, bu, bu iş olmamış bak.
Yumuşatmış değil mi biraz?
<laughs> Çok yumuşatmış ya bunu.
Bunu acilen yenilemek lazım. Bana daha popülerlik bile gelmez yani büyük ihtimal. Evet dostlar, hepiniz...
Kerimcan Durmaz ne yapıyor ya en son?
Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve çok özel bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız dostlar. Bulut'la beraberiz ve göreceklerinize inanamayacaksınız. Bugün ne bugün? Salı tesi mi lan bugün? Ne tesi bugün?
Neden salatesi yok?
Bugün de salı olması lazım.
Bugün geçen gün keşfetime bir çocuk çıktı, diyor ki çocuk Bulut Asya'da, tamam mı?
Çarşamba bugün.
Çinli falan.
Evet.
Diyor ki cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı. Diyor ki <laughs> yok salı diyor. Sonra çarşamba diyor.
Tamam abi.
Neden salı tesi yok diyor. Çocuk çok haklı anasını satayım. Şimdi bak yani yabancı bir gözden bakınca harbiden neden salı tesi yok? Çarşamba kim anasını satayım? Bak cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı.
Çarşamba,
E salı tesi olması lazım.
salı, çarşamba.
<laughs> Salı te...
Salı tesi, perşembe, perşembe tesi.
Salı tesi neden yok kardeşim?
<chuckles>
Bana bunu açıkla. Bak aslında olması gerekeni söyleyeyim mi?
Abi bunu yani kim ayarladıysa.
Olması gereken günlerimizde.
Söyle abi.
Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, salı tesi, çarşamba, çarşamba tesi, perşembe, perşembe tesi. Oğlum kaç çok gün oluyor lan böyle de.
O zaman abi yedi geçiyor.
Neyse o zaman şu anki şu anki gibi kalsın, hiç aylar maylar uz- uzamasın.
Sıkıntı o. Aynen. Dü- Dünya karışır abi.
Sonra yaşadığımız hayat falan da şey olur. Yaşlanırız bir anda, bir şey olur yani.
Yaşadığımız hayat mı abi?
Kalsın. Yaşadım sanki hayat diye. <laughs>
<laughs>
Ya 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 birinci bir şey söyleyeyim mi kardeşim?
Murat değil.
Onun başını söyleyemedim, sonunu söyledim sadece. Her neyse dostlar, öncelikle şunu söyleyebilirim ki bence buz diyarı devri bitiyor. Bakın bu olay benim artık neyim gibi olur biliyor musun, eğer bu güncellenmeye devam ederse. Her ne yapıyorsun oğlum, arkadan niye köpek taklidi yapıyorsun?
Ben yapmadım ki.
Tabii canım tabii. Bu mu yaptı?
Senin kurttan geldi o.
Tabii canım.
<chuckles>
Ben nasıl dostlar her ilk suite geldiğimde diyorum ki aha da bunun rakibi diyorum değil mi? Arkadaşlar bunu şu anda bozuyorum ve buz diyarı için devam ettireceğim. Buz diyarı devri bitti dostlar. Neden?
Net bitti.
Aynı vurma efektiyle A K M geliyor dostlar oyunumuza. Şimdi her şeyine bakacağız. Bu hafta değil, e, bu hafta sonundan sonra yani pazartesinden itibaren her gün gelebilir. Salı testi bile gelebilir yani, onu söyleyeyim. Belki de bu hafta sonu yani kesin şöyle söyleyeyim, önümüzdeki yedi gün içinde kesinlikle gelecek.
<chuckles> Aa şeye baksana. Ee, Ultimate ne zaman bitiyor?
yirmi altısında. Aynen önüm arkadaşlar önümüzdeki dört gün sonra bakın.
Tamam yirmi altısında geliyor. <chuckles>
dört gün sonra gelecek. Şimdi birazdan izleyeceğiz ama ondan önce şuna bakacağım. Şunu göstereceğim, daha doğrusu bakacağım dedim, pardon. Şu var ya arkadaşlar. Nerede lan? Bu. Bunun birebir aynısı dostlar geliyor.
Oha, harbiden.
Hem de evet Buz Diyarı A K M ile geliyor. Şimdi bir görüntülere geçelim. Şimdi arkadaşlar bakın bu yeni Ultimate set, tamam mı? Şu anda gördüğünüz Buz Diyarı seti. Ultimate seti bu, tamam mı? Şimdi bunun yanında nasıl gelen alev silahının yanında A V M'si vardı.
Oo.
Bunun yanında aha da şu elindeki Buz Diyarı A K M olacak dostlar.
O- <chuckles>
Gerçekten Buz Diyarı bu sefer, çünkü vurma efekti bile birebir aynı. Bütün seviyelerin seviye şeyini izleyeceğiz dostlar şimdi. Hatırlarsanız o setimizde böyle şey yapıp ateş edip bir mermi çarpıştırıyordu ya, işte bu onun rakip olan seti, yani şeytanla melek gibi muhabbet vardı ya, bu da onun gibi dostlar. Ama gerçekten bu A K M'ye inanamayacağız gibi görünüyor. Ben bu arada dış görünüşünü gördüm, vurma efekti olduğunu one hit efekt yerinden gördüm ama ölüm mesajını, yağma sandığını vesairesini bilmiyorum. Bu da benim için çok büyük bir merak konusu. Ayrıca dostlar şunu söylemek istiyorum. Bu hani paraşüt açıp bulut elimizde balon açıp uçtuğumuz mod var ya. Bir de e, şey smoke, mavi smoke. O da geliyor kardeşim.
Evet abi.
Hem de ne zaman?
Oho! Ne zaman?
Yarın arkadaşlar, yarın, evet.
Yarın.
Yani siz bu videoyu bugün izliyorsunuz yirmi birinde, yirmi ikisi yani yarın gece itibariyle dostlar futbol karnaval varken onun içine ekstra olarak o eski modu ekleyecekler, haberiniz olsun.
Of.
Artı bayağı bir onunla da ilgili yarınki yenilikler var, onlara da bakacağız. Bu emojisi dostlar zaten bunu gördük. Set hakkındaki düşüncelerinizi bilmiyorum. Bence güzel ama şöyle hani şunu, şunu diyemem böyle. Aman aman ben bu sete bayıldım. Vaa! Bu seti almalıyım falan değil benim için dostlar. Şey işte.
Abi bu arada set de buz falan atıyor yani.
Hmm.
Bildiğin buz diyarı seti yani bu arada.
Evet, buz diyarı seti zaten.
Baksana.
Çünkü bak şimdi yani A K M'nin dostlar seviyelerine geçtiğimizde göreceksiniz.
Harbiden. Bak.
Şöyle bir çantamız var dostlar. Çanta da yani.
Büyük olmuş biraz.
Yani olsa da olur. Oğlum, bu arada gözlerim çok kırmızı dostlar. Bu arada bir uyku sorunu yaşıyoruz. Ee, kusura bakmayın gözler için.
<chuckles>
Çanta olsa da olur, olmasa da olur dostlar. Destan sayısını arttırıyor mu çanta? Bana yorumlarda bilgilendirirseniz o zaman kesin olması lazım diyeceğim. Şimdi konu geldi silahımıza dostlar. Birazdan atölyeye geçecek, tamam mı? Of bak bu max hali.
Iıı, silah güzel bu.
Of ölüm mesajı.
<chuckles> O ananı avradını o ne?
Ananı avradını.
<chuckles>
Abi acil atölyeye geçelim. Dur buradan spoiler yemeyelim.
Aa. Of.
Şimdi arkadaşlar bir seviye halimiz bu. Bu geliş, evet geliştirilmemiş hali bile çok güzel harbiden.
Güzel bu arada ya.
Geliştirilmemiş bir seviye hali dostlar. Haberiniz olsun. Abi e, Godzilla mı o ne, orada ağzını açan bir şey var. Buz canavarı mı?
Ej- ejderha, ga- ejderha, ejderha.
Buz ejderhası.
Evet.
Buz Godzilla geri dönüyor.
<chuckles> Buz Godzilla.
<laughs> Bu Buz Godzilla.
Buz diyarı Godzilla.
Bu dostlar üçüncü seviye hali, yani bir gelişmiş hali. Hemen alt tarafta ölüm mesajını göreceğiz. Bu arada like istemediğimi hatırladım. Size zahmet dostlar. Of.
Of.
Ananı avradını.
Ejderhaymış bu arada. <chuckles>
Harbiden buz ejderhası buz. Bu ölüm mesajı çok güzelmiş ya.
Abi bir şey diyeyim, harbiden çok güzel bu arada.
Bakın arkadaşlar.
Hatta buz diyarından biraz daha mavi, biraz daha tatlı bir ölüm mesajı gibi görünüyor. Gelir gelmez büyük ihtimal yani yüzde yüz dostlar ben bunu max full artı full yaparım ve gameplay'de deneriz mükemmel bir şekilde. Bu final form diyor. Aa, bu arada sekiz seviye. sekiz seviye arkadaşlar.
sekiz seviye vuruş efekti var bir de.
Evet. Şimdi bulut bak, loot arkadaşlar şeyden sonra da var.
Abi bir şey diyeyim mi? Bir dakika.
Kaç seviye oğlum bu? Evet, sekiz seviye.
Abi bir de dokuz olması gerekiyor mantık olarak ama.
Heh. sekiz oğlum, üstte yazıyor.
Yok yok sekiz yazıyor da şey. Şunu
Süsleme yerine o şey var ama öyle düşün. Süsleme yerine vurma efekti var.
ama bunu final forma sokmuşlar. Bu ayrı değil miydi?
Yok, bu ayrı değil. Bu do-, bu böyleydi.
Ha böyle miydi? Ha tamam o zaman yani yanlış.
Evet evet. Şimdi bu dostlar elden alma şeyi donuyor monuyor. Şimdi loot crate yani e, yağma sandığının altında dostlar bir seçenek daha var. Çok merak ettim onu. Bu buzul ejderhası gelip <laughs> yapabilir. Buzul ejderhası gelip fırlatabilir.
Onu ben de görmedim bilmiyorum.
Bu dostlar ekstra.
Ama abi şu hali
Evet abi baksana ekstra üç x'i taksın.
mükemmel bu arada.
Ben Barrel üç x'i çok iyi attığım için dostlar çok beğeniyorum. <laughs> Yani çok iyi sıktığım için Barrel üç x'te bana katıldığınızı düşünüyorum. Ben dostlar like istemediğimi hatırlatıyordum. Yine unuttum. Sizlere zahmet tam olarak şu anda birer like atmayı unutmayın. Buna gerçekten fazlasıyla ihtiyacımız var. Eğer ki like atarsanız çok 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 mutlu olurum. Yarın bu arada çok özel bir videomuz var dostlar. Başka bir ülkeden çok özel bir misafirimiz geliyor ve onunla güzel tatlı bir video böyle. Hani gerçekten keyifli bir yirmi dakika geçirebileceğiz. Bir şey ayarlıyoruz. Abi bu ne? Bu ne bulut ya? Oğlum şey Ütopya.
Abi <chuckles> Buz ütopyası.
Ee, bu buz diyarı. <laughs> İşte buz diyarı burası.
<chuckles> Buz diyarı oha bu arada.
Oy!
Of! Ejderhanın ayağı. <chuckles> Bak bak.
Ejderha patisi. <laughs> Ejderhanın patisi mi olur acaba şimdi, onu da bilmiyoruz.
At abi ejderhanın
Ejderhanın patisi dostlar harbiden. Heh, bir de bunu sana bırakmıştım. Ölüm mesajlı M G üçümüz dostlar.
A, bu ne? Bunu bilmiyorum.
Hazır.
<chuckles>
İşte ben biliyorum kardeşim.
Ya sen söylemiyorsun bunları.
Ölüm Ölüm mesajlı dostlar M G üçümüz geliyor ve onun da ölüm mesajını falan şimdi göreceğiz.
<chuckles>
Bu set bu arada çok yorumsuz. Şimdi arkadaşlar ölüm mesajlı bak Dragon diyor. Bu, bu da ejderha.
Bu ejderha mı ejderha? Aynen.
Bu da ejderha, bir seviye hali bile çok güzel.
Güzel bu arada. Evet.
Abi bu silah zaten ne yakışmaz ki arkadaşlar, mükemmel. Oyundaki en sevdiğim silah bildiğiniz gibi. Gerçekten dostlar dehşetül vahşet silah zaten ki skin'in bir seviye hali bile yakışmış. Bulut ne dört seviye ne şey seviye, beş seviye anasını satayım.
Seviye basit alınıyor. Çok iyi.
Oğlum normalde bunlar dört seviye olmuyor mu? beş mi oluyordu lan? beş oluyor, beş oluyordu galiba, tamam.
dört beş oluyor ya.
Evet, Advanced Form dediği dostlar bir gelişmiş hali. Mükemmel. Ejderhaya mı dönüşecek oğlum bu?
Bu arada beş seviyeye göre bayağı iyi.
Bu ejderhaya mı dönüşecek? Ne olacak bu?
Ejderha olacak bu. <chuckles>
Acaba ölüm mesajı nasıl ya? Abi ne olur basit bir şey götürmüş olmayın. Normalde arkadaşlar bu seviyeli olup yani güzel olan bir şey var bildiğiniz gibi. Barrel var ya bir tane. Bir o var. Hadi bir ikincisi gelir mi acaba? Bilemedim.
Gelir gelir.
<chuckles> Gelmedi galiba.
Um, ya <laughs> şimdi arkadaşlar yalan, yalan konuşmayalım birbirimize.
<laughs> Bir şey ama yok. <chuckles>
Bu olmamış.
Olmamış. Bu buna gitmemiş.
Bu gitmemiş ama final formu gerçekten çok güzel olmuş.
Buna ağır bir şey lazım. Ama çok iyi.
Üzeri önü elimizde köpek balığı taşır gibi hissedeceğiz büyük ihtimalle M G varken.
Bayağı iyi.
Aynen bu bununla dostlar, bu arada bu hani diğer e, A K M ve o set kesin olarak dört gün sonra geliyor ama bu ne zaman gelir? Soru işareti, şu anlık bir şey diyemiyorum. O hafta içerisinde geleceğini düşünüyorum bunun da. Yeni modumuz dediğim gibi dostlar yarın, onun yanında ayrıca kış modu da ekleniyor. Bunlara bir bakalım.
Merhaba. P U B G Mobile Global Chicken Cup eğlenceli geçti mi?
Şimdi arkadaşlar büyük ihtimalle görmediniz. P U B G Mobile Türkiye'nin resmi kanalı şöyle bir video paylaştı.
Yeni Buz Festivali etkinliği çok yakında başlıyor. Hadi birbirimize yaklaşalım ve karda futbol oynamanın
Hemen birlikte bakalım.
Ben bile görmedim bunu.
inanılmaz tadını yaşayın. Erangel haritasındaki dev futbol topları buzlu dev futbol
<chuckles>
Arkadaşlar bu toplar kar topuna
toplarına dönüştü. Onları iterek dolaştırabilirsiniz.
A!
dönüşüyor ve bunları kırıp cover yapabileceğiz bu.
Buzlu dev futbol topları belirli miktarda sağlığa sahip ve belirli miktarda hasar aldıktan sonra patlar.
Oyuna güzel bir mekanik geliyor.
Patlama sonrasında ortada daha küçük bir
Çok iyi bu arada.
Evet.
siper kalır. Bu siperi iyi kullanın ve avantajı ele geçirin.
Patlama sonrası.
Bunlara ek olarak bir buzlu futbol topuna vurduğunuzda top çarptığı düşmanları
Heh. Ee, bu bulut bu hale
Abi.
yavaşlatır.
geliyor.
Kimsenin kaçmasına izin vermeyin.
Attığımız top.
Bununla birlikte ön cephe Joystick
O bayağı iyi o. Çok işe yarar.
Bu uçma skill'li mod geri dönüyor arkadaşlar.
Valley'de oyuna geri araç hava yardımı, kara borsa, iyileştiren sis, şanslı sırt çantası ve çok daha fazlası.
Yani iki mod iç içe bulut. P U B G Mobile tarihinde bir ilk.
Oyuncular
Futbol Karnavalı
Niye böyle bir şey yapmışlar?
maçlarının keyfini çıkarabilecekler.
X bu mod.
Hadi hep birlikte bu deneyimi yaşayalım.
Ya niye böyle bir şey yaptılar?
Bu süre boyunca her gün giriş yaptığınızda etkinlik merkezinden havai fişek alabilirsiniz.
Bence o skill'leri de kullansınlar. Futbol karnavalarını da oynasınlar diye iki modu birlikte iç içe soktu.
Bunlar patlayıcı ögelerdir ve her maçtan önce toplanma alanına on havai fişek getirilebilir.
Bence güzel olacak. Yani
Güzel olur abi bu arada
Ögeler
bu havai
ya. O mod iyiydi
maça
fişek zaten
zaten.
sürüklenmez.
geldi arkadaşlar, onu biliyorsunuz.
Harika havai, onları fırlatın.
O mod iyiydi Bulut harbiden.
Bu süre boyunca Erangel ve Livik
Uçma falan güzel oluyordu.
Evet o.
haritalarında yapılan maçlardan görüntüler Miraç'ta üzerinde gösterilecek.
Peki bir şey soracağım. Messi ile koşup zıplayıp şeyi atsam, uçma şeyini, nasıl olur?
Havai fişek platformuna geldikten sonra yer butonuna dokunarak havai fişek gösterisini başlatabilirsiniz.
<chuckles> Garip bir olur abi.
Messi ile koşacağım sağ sola yapa yapa, sana zıp, zıplayacağım, paraşütü atacağım mesela.
<chuckles>
Arkadaşlar zaten bu yarın, o yüzden bunu yarın biz oyun içerisinde deneriz abi.
Evet.
Mükemmel. Yani ben açıkçası e, mutlu oldum efendim.
Bunu niye yapmadık abi? Bunu niye yapmadık? Burada üç <unintelligible> Ne güzel eğlenelim.
Yani biz ikimiz ettik bunu. İki kişi olduğumuz için ne yapalım?
<chuckles>
İki kişi ettik biz.
Biz <chuckles> iki kişi.
Ya iki kişiyiz kardeşim, yapacak bir şey yok.
Yeter abi olsun.
Bir de dostlar şöyle e, yeni setimizin ve silahımızın tanıtım filmi gibi olan gelecek muhabbeti var. Bu işte alev ejderhası ile buzul ejderhasının kapışması. Zaten bunu başta izleşe izleşe izlese izleşe izle <laughs> lan nasıl deniyor bu?
İzleseydik.
İzleseymişiz anlayacakmışız Bulut. Alev ejderhası ve buzul ejderhasının kavuşması. Buzul ejderhası mantıken nereden geliyor Bulut?
Buzdan geliyor. Buz diyarı.
Buz diyarından.
Buz diyarından geliyor.
Buz diyarı, buz arkadaşlar diyar ne demek işte?
<chuckles>
Diyar, buz diyarı. Şey bu, bu nereden geliyor?
Öyle ama yani.
Alev diyarı ya.
Alev diyarı cehennem.
Bu geldi zaten arkadaşlar.
<chuckles>
Şu anda var biliyorsunuz. Hemen rakibi geliyor işte. Tam dört gün sonra.
O buz daha şekil ya.
Buz daha şekil ama biz buz diyarını sevdiğimiz için sanki Bulut o biraz.
O, o da olabilir abi.
Yani bu ya alevle ilgili bu oyunda tutan ne var ki? Tutmadı sanki.
Bu biraz şeye dönmüş. Sub-Zero Scorpion.
Sadece Scorpion gibi oldu harbiden.
<chuckles> Benziyor bayağı bu.
Mortal Kombatçılar beğendi dostlar şu anda.
Harbiden benziyor.
Harbiden baya baya güzel oldu. Şimdi arkadaşlar yeni Ultimate setimizin oyun içerisindeki görüntüsü. Şimdi abi ya gel de şeyde mi Bulut?
Aa bir dakika.
Bu adamlar bunu nasıl yapıyor abi?
Bak ha, onu diyeceğim. Yanında da Victor Baba diye biri yazmış mesela. Nasıl oluyor bu?
Oha, Türk birisi yani.
Globalde mi deniyor adam yani?
Adam globalde yapıyor bunu.
Evet, globalde yapıyor adam abi. Türk yazmış yani baksana.
Deneme serverı falan değil, bildiğin globale giriyor bununla.
Nasıl yapıyor? Ha bak millet geziyor.
Nasıl yapıyor abi? Evet, millet geziyor. Nasıl yapıyor abi? Daha dört beş günü var arkadaşlar setin ya.
Oha! İlk defa böyle bir şey ilk defa böyle bir şey gördüm şu an.
Admin abi o zaman bu adam. Bu adam o zaman abi Tencent'in içinden sızmış birisi, kendine YouTube kanalı açmış yani. Ne diyeyim şimdi?
Bu arada yüzde yüz bak net. Başka şans yok.
Ya öyle bir şey arkadaşlar artık ya. Of ama yani.
Of! <chuckles> Silah da silahmış ya.
Bulut neymiş oğlum bu?
A, bak buzlar çıkıyor yanlardan.
Abi manyakmış bu. Aa, vurma efektini de gösterse ya Kamil.
Bak bak of.
İnşallah gösterir ağzına tükürdüğüm.
Fatih girdi eğlence parkına.
Fatih diye birisi girdi harbiden ya. Fatih Sayar girdi anasını satayım.
<chuckles>
Allah Allah. Bulut adama vurmayı akıl edecek mi?
Vurma efekt. Eder herhâlde ya. Etmiyor galiba.
Etmeyecek Bulut bu adam.
Yap lan.
Etmeyecek. Emin ol ki etmeyecek.
Vur lan bir yere.
Arkadaşlar kardeşimiz adama vurmayı akıl edemedi maalesef.
A, bak yere mere sıkıyor abi. Bekle bakayım gözükecek mi acaba?
Gözükmüyor ya.
Gözükmüyor mu? Nasıl akıl etmezsin bunu ya?
Ama baksana şu. Yani manyak olmuş abi silah.
Şu buzlar çok iyi.
Harbiden. Baksana normal şey. Gidip adama sıkması lazım Bulut. Ama yapmıyor bunu.
He. Yok. Bunu akıl edememiş.
Allah seni ne yapmasın.
İşin garip yanı adamı da biri görüp şaşırmamış yani. Oyunda olmayan sette adam var şu an orada.
Harbiden.
<chuckles> Adam orada test yapıyor.
Harbiden <laughs> anasını satayım. Bir şey değil mi? Ama bence var ya, ne yapıyor biliyor musun? Yüklüğe bunu koyuyor. Herkesten uzak yere gidince yapıyor bunu.
Ha, olabilir.
Gerçi bunu yapabilen adam niye gidip kendi başına eğlence <laughs> parkı kurmamış ki yani?
Evet. Yani çok garip, ben anlamadım nasıl yapıyor şu an.
Yani abi nasıl oluyor abi? Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Vallahi sizle gerçekten tartışmak istiyorum bu konuyu. Biz çünkü dostlar partnerim ben. Biz bu işi çözemedik arkadaşlar. Yani biz bilmiyoruz. Hiçbir tahminim de yok. P U B G Mobile'in böyle bu tarz yetkilisi de olmadığını biliyorum. Ya bu adam ya yazılımcı ya içeriden çalıyor abi. <laughs> Bilmiyorum açıkçası.
Alıp indiriyor oradan güncelleme.
Ee, evet ya öyle, şimdi biz mesela sürüm güncellemesi aldığımızda dostlar bunların hepsi oyunumuza yükleniyor ya. Ya yazılımcı bu adam böyle içeriden buluyor çıkartıyor. Ya da Tencent'in bir çalışanı gizliden sızdırıyor abi bunları. Bilmiyorum. İki ihtimal var. Genel olarak dostlar bu kadardı. Oyundaki profil resmimi değiştirdim bu arada ama hiç içime sim... Ya ben Twitter'ı değiştirmek istedim dostlar.
<laughs>
Buraya yansıdığını o an unuttum. Ee, açıkçası ben bunun böyle göründüğünü de unuttum. Yani bu küçük görünüyordu.
<laughs>
Profil resmini değiştirirken hani hepsini küçük görüyor ya seçerken. Bu yap...
Abi gülüyorum ama kusura bakma.
<laughs> Bulut yeter gülme, bu kadar da gülme, alınıyorum arası diye.
<chuckles> Abi bu tip ne ama ya?
Ama alınıyorum şu anda, tribime giriyorsun.
<laughs>
Şu anda dostlar Ahmet ekranda bir döndürsene benim yapay zeka fotoğraflarını abicim.
<chuckles> Zoom atsın direkt.
yedi sekiz tane Instagram attım da ki takip etmeyen çok var Instagram'ı.
Oh.
O yüzden ekranda görebilirsiniz. Yani sizce hangisi en güzel?
Bu abi.
İlk çıkan değil mi?
<laughs>
Bence ilk çıkan. Onu Instagram'a da yaptım.
Yok yok bu bu. <laughs>
Bunu niye buraya yaptım bilmiyorum. Bunu yenileyim değil mi ben?
Bunu abi yenile bence direkt.
Bu olmadı ya.
Dudağa bakar mısın?
Bu olmadı dost. Dudak har yani harbiden olmadı. Bu, bu bir yumuşak görünüyor.
<chuckles>
<laughs> Ballı vural.
Benim bir favorim var. <chuckles> Bal dudak.
Ba ba
Karabal dudak.
Tamam, eğlenmem bittiyse video bitişini yapacağım.
Bitti, bitti abi. Güldüm ama şey yapma fazla.
Hadi, hadi. Sevgili dostlar, yarın mükemmel bir video olacak dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.